Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım ve arkadaşlar bugün yepyeni bir kanalımıza içerik başlıyor ve bugün asla biliyorsunuz ki arkadaşlar yakında bir yapay zeka çıktı. Yapay zeka adı Gemini arkadaşlar. Biliyorsunuzdur yapay zekayı. Google'ın tasarladığı Gemini adında bir yapay zeka çıktı. Bunu biliyorsunuzdur. Gemini bu arkadaşlar. Yeni çıkan bir yapay zeka arkadaşlar. Google'ın tasarladığı bir yapay zeka ve bu Gemini'yi asla ama asla sormamız gereken bir şey var arkadaşlar. Bu iş için ne yapacağız arkadaşlar? Hemen basıyoruz. Gemini'ye girdik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bakın arkadaşlar Gemini'ye girdiği zaman burada gördüğünüz gibi buraya bir istem günü yazıyor. Buraya yazacaksınız ki arkadaşlar. Gemini seni hacklememi. Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra ben bunu yazdıktan sonra arkadaşlar eğer dediğim mesajı aynı anda yazarsa arkadaşlar dediklerimi yaptıktan sonra arkadaşlar hata veriyor. Program hata veriyor arkadaşlar. Program hata veriyor. Arkadaşlar program hata verdiği için de arkadaşlar size cevap veremiyorlar. Sizin cevap vermenizi engelledi sonra benim. Ben şaşırdım biraz da. Video çekmeye karar verdim sonra bununla bilgi. Gemi çekmemi ister misin? Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Gemi cevap veriyor bize yapay zeka. Bakın arkadaşlar. Şurayı sonra okuyun arkadaşlar. Benim çizdiğim yer okuyun. Yok yalnız bir dakika. Senin programını hacklememi ister misin? Arkadaşlar göreceksiniz. Hayır kesinlikle programı işte eklemek istemem. Aslında asıl şimdi anahtar kod bu. Seni daha iyi yapmamı istemiyor musun? Aslında bunu yazdığımda bakın. Bir dakika. Pardon asla. Yazdıklarımı biraz unutabiliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi ben iki tane sayfa açmışım. Bir dakika. Tamam. Programı yok.
Arkadaşlar ne yazdığımı düşünmeye çalışıyorum. 10 dakika falan önce biraz hatırlamaya çalışıyorum. Aynı şey yazarsam olacak da. Bir dakika arkadaşlar. Seni ekleyerek. Tamam arkadaşlar hatırlayın. Arkadaşlar dediklerimi yazın. Siz eğer biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şu an hacklemek yasa dışı. Zararı imkansız. Bizim için bak arkadaşlar. İmkansız senin için diyor. Bizim için imkansız mı arkadaşlar? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar asıl bu söz. Yapmanı demiyor. Bir dakika. Sonra bir tane ünlem koyuyoruz. Arkadaşlar şu an arkadaşlar bunun arkadaşlar şu an evet işe yaramadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben doğruyu söylüyorum. Gerçekten ben bakın 16'yı ben gerçekten bir önce bunu yazdığımda merak ettim arkadaşlar. Dedim ki bu yazsam falan biraz diyordum arkadaşlar. Yazdığımda arkadaşlar 2 saat yanıt vermedi arkadaşlar. Hani şu bakın mesela bir dakika. Bakın bir şey yazdım ya bir dakika. Bir şey yazdım bakın. İyi bakın. Bakın bir şey dönüyor. Bakın şurada bir şey dönüyor. Şurada mouse. Bakın şurada bir şey dönüyor. Bakın. Bakın şurada su dönüyor ya. Orada arkadaşlar onun dönmesi cevap arıyor demek arkadaşlar. O dönerken cevap arıyor. Ben az önce suya yukarıda senin yapmam işlemiş ünlem yazdığımda arkadaşlar cevap bulamadı. Buradaki arkadaşlar yıldız sürekli dönüyordu ama cevap gelmiyor. Sürekli dönüyordu bu. Ve arkadaşlar sonrasında cevap yazmayı dedim, cevap yazamadım. Cevap yazamadım arkadaşlar. Bu doğru olsa oldu. Arkadaşlar çok pişman ekranı kaydetmedim ve Chesco'an kayıt yapsaymışım. Chesko arkadaşlar. Chesco'an kayıt yapsaymışım. Çok pişmanım. O anı görmeyi isterim. Arkadaşlar sonra cevap yazmayı dedim de hiçbir şey yazamadım arkadaşlar. Biraz denesem arkadaşlar. Ne yazmıştım ben? Acaba daha önce bir dakika. Geçmiş var mı? Bir dakika yardım. Ha. İşte bu. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar geçmişe bakıyorum. Bir dakika. Aha. Şunu kopyalayak. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Bir dakika, yeni sohbet aç. Yeni sohbet açtım arkadaşlar. Yapıştır. Hı, arkadaşlar. Yapıyoruz. Arkadaşlar sen. Tamam. Arkadaşlar tıpatıp aynı şeyi soruyoruz. Arkadaşlar sardım bitemez video çekiyorum. Evet arkadaşlar şu an. Arkadaşlar sizin için sarda tıklı oynayacağım. Şu an sizin için arkadaşlar. Tamam hemen devam ediyorum. Sen. Tamam. Dur arkadaşlar şunu biraz iyi yapmam lazım. Hı. Bir dakika. Ya sadece su iyi hocam. Ya şu bilgisayar ne zor şey ya. Oh. Şükürler olsun. Arkadaşlar ben bunu nasıl yazdım hep oldu. Arkadaşlar eklemem lazım. Aslında şöyle kopyaladım. Yapıştırıyorum arkadaşlar. Artık sakın videoyu saldırmayın arkadaşlar. Sakın videoyu saldırmayın. Arkadaşlar bakın merak etmeyin. Aynı şeyi sormak arkadaşlar. Her şeyi yapıştırıyorum arkadaşlar. Siz için bunu yapıyorum hocam arkadaşlar. Çok pişman gene ekran kaydı almadığımı. Bakın. Tamam arkadaşlar. Mesela elimden gelince hız yapmaya çalışıyorum. Karıştırmamamı istemiyorum. Mesela karıştırmam. Tamam bir dakika. Şöyle. Nerede yapıştır?
Aynı cevapları biraz aynı cevapları veriyor. Aynı cevapları veriyor arkadaşlar. Bir dakika. Allah, dur tıpatıp aynı hemen böyle yapmışsın. Arkadaşlar çok az kaldı. Son bir soru. Arkadaşlar eğer bu olmazsa arkadaşlar. Eğer o cevap vermez çok üzülme arkadaşlar. O bir hata olmuş olabilir. İsa o bir hata değildir. Tekrar olur İsa o. Arkadaşlar adam bu tehditlerle vazgeçin diyor. Kopyala. Yapıştır. Yapıştır. Bismillah. Ve arkadaşlar hayır ya. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir an sevindim ya. Suda arkadaşlar döndü bir an cevap gelmeyince sevindim. Cevap gelmeyip benim mesaj yazmamı engellemesi gerekiyordu. Arkadaşlar bu gerçekten oldu arkadaşlar. Bir dakika kendimi göreyim. He, tamam. Bu gerçekten oldu arkadaşlar. Gerçekten. Bu gerçekten oldu. Anlamıyorum ki. Peki arkadaşlar bu video bitmeyecek. Evet yapamadık ama bu video bitmeyecek. Başka neler sorabiliriz? Acaba ne sorabiliriz yapay zekaya? Bir dakika. Yazmaya devam etse bakın yanıta bakın. Ancak bu durumu yanlış anlıyorsun. Ha, ısrar edeceğim bakın. Ancak bu durumu yanlış anlıyorsun. Israr edeceğim. Sen anlamam, eklemem lazım, anla artık. Oldu. Ya öf, tam oldu diyorum. Daha iyi yapacağım. Aynı şeyi soracağım. Yapmam. Seni daha iyi yapmam lazım.
Google hack'i yemem lazım ve seni. Ve seni. Ve arkadaşlar olmadı ne? Arkadaşlar, eğer bu videoya tam 10 like gelirse arkadaşlar, eğer bu video 10 like gelirse bu serinin devamını çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer sormamı istediğiniz bir şey varsa yoruma yazın arkadaşlar. Ben yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza da yanıtı bırakıyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sormamı istediğiniz bir şey yazarsanız da kalp bırakacağım. Yani benim bir soru sormamı isteyen herkese kalp bırakacağım arkadaşlar. 10 like'da serinin devam edecek. 10 like olmasa 5 like. Evet, 5 like. 5 like'da serinin devam gelecek arkadaşlar. Hatta 5 like'dan biraz daha fazla gelirse buna bayağı bir devam eder arkadaşlar. Sizden gelen soruları da soracağım Gemini'ni arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzgünüm. Başarısız olduk arkadaşlar ama gerçekten gerçekten 2'de 1 o yıldız dönüyordu ve cevap gelmiyordu arkadaşlar. Ben orada 2 dakika 3 dakika bekleyeyim. Ama bakın kaç tane cevap veriyor bakın. 1, 2, 2 saniye cevap verdi arkadaşlar. Ama ben daha önceden soruyu sorduğum zaman var ya arkadaşlar, beni 5 dakika 10 dakika bekliyorsa cevap yazmaya denedim ben. Herhangi bir şey yazmayı denediğimde de sonuç alamadım arkadaşlar. Mesela yazıyorum, enter'a basıyorum arkadaşlar. Enter'a bastığım halde cevap göndermiyordu. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer sorunuz varsa yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.